Abi ne saçma bir şey bu ya. Ben bu videoyu belki üç dakika çekeceğim ama yarım saat otuz dakika uğraştım ben bu, bu fiti ulaştırmak için ya. Kaç kilometre çıktık acaba? Orada metre yazıyor. beş kilometre galiba. Neyse, hız, hız aşırtması için geldik. Konuşamıyorum. Canım sıkkın. Tablet alacağım. Param yok. Bana tablet alın. Yeni bir şey olsun. Güzel olsun. Sağlam olsun. En iyisinden olsun. Neyse. Hız aşırtması için gelmiştik. Bokunu çıkarmayalım. Dalıyorum. Daldım. Oy. Lan. Çok az ya. Çok az. Daha hızlı olamaz mı bu? Çok az ama ya. Cidden çok az. Bunu aldım. Bine çıksın bu, bine. Çok zor. Nah çıkar. Nah çıkar bu bine. Bine çıkamaz. Anlaşıldı, ben anladım. Benim bu uçaklarda sıkıntı var. Bunlara bir şey olmuyor. Ne pilot oluyor ne de uçağa yani. Çok canımı sıkıyor bunlar ya. Cidden G kuvvetinden de ölmüyorlar ki, anlamadım be. Uçağım da sıkıntılı. Her şeyim sıkıntılı. Durdur motoru. İneceğim şuraya, yemin ederim canım sıkıldı. Ya bir mesaj atmayın lütfen ya. Canımın içi Erdem'im. Mesaj atma. Ben video çekerken mesaj atma. Elim ayağıma dolaştı bak. Elim ayağıma dolaştı.
Deyim bu galiba. Neyse. Şimdi ben inişlerde pek usta değilimdir. Ve ben iniş beceremem. Yani bilmiyorum, belki bunu da yapamayacağım. Çok bir tecrübem de yok. Daha bugüne kadar iki tane uçak inişi yapabildim. O ikisini de kırdım zaten. Parçalandı o uçaklar. Ben dedim abi. Havada kırılmayan uçak yerde kırıldı ve patlamadı. Ben böyle işin amına koyayım. Öf. Çık uçaktan çık. Bitti, burada biter ya bu.